Borcum varken zekat vermem gerekir mi?
Şimdi borç dediğimiz zaman yani beraber konuşalım. Şimdi diyelim ki benim 100 bin lira borcum var. 100 bin lira size, 100 bin lira param var. 100 bin lira size borcum var. Şimdi bu 100 bin lira size borcum varken bu 100 bin lira benim olur mu? Bu para benim olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Yani bu para sizin oluyor aslında. Yani onun için yani bu paranın tasarrufu bende değil. Bunun bir an evvel o borcu ödenmesi lazım. Yani bu para efendim benim param olmuyor. Yani karşımdakine ait oluyor. Onun için yani borçtaki mesele şudur. Bir insanın diyelim ki efendim 250 bin lira parası var. 50 bin lira borcu var. 50 bin lirayı öder. Anladık, 200 bin lira kaldı. O zaman 200 bin liranın 5 bin lira zekatını öder. Bu bir. İki, adamın 250 bin lira borcu var. Düzeltiyorum. 250 bin lira parası var. Efendim 50 bin lira borcu var. Fakat bu borcu bir şekilde taksitlendirmiş. Ana paraya hiç dokunmuyor. Zekat vakti de gelmiş. O şeyi de parayı da tıkır tıkır ödüyor. Yani o 250 düşmesine gerek yok. Eğer ana parayı yani o mevcut para efendim borçtan dolayı düşmeyecekse, kenarda o para kalabiliyorsa, zekattaki mantık şu. Zekattaki mantığı söylüyorum. Bak bu genel bir kaide efendim. İlk kez söyleyeceğim. Dinimiz diyor ki sen yiyip içip hayatını sürdüğün ve borcunu ödediğin bir şekilde efendim dükkanındır, firmandır, fabrikandır, sistemini devam ettirdiğin halde ödenekleri, ödemeleri vesaire kenarda bu 1 milyonun, 10 milyonun durabiliyor ise, yani ekstralar bu işi çeviriyor, o paraya dokunmuyor. O zaman ona otomatikman zekat gerekir. Efendim benim işte 300 bin lira borcum var. Fakat o borcu buradan mı, ana paradan mı alacaksın? Hiç gerek yok o ana paradan almana. Buradaki sistem onu çeviriyor. Yani dinimiz genel şunu söylüyor. Yiyip içip hayatını sürdürdüğün halde. Diyor ki ben diyor efendim işte kiradayım veya ben dulum, ben zor durumdayım. Kenarda 200 gram altınım var veya işte benim 200 bin lira param var. Ama zor durumdayım diyor, kira ödüyorum diyor. Zekat gerekir. Neye gerekir? Yani sen zor durumdayım diyorsun fakat yiyip içip hayatını sürdürdüğün halde o kenarda o para durabiliyor ise demek ki sen nimettesin.
İslam'a göre zenginsin.
Zenginsin sen. Niye? Yani o parayı kullanmana gerek yok. Yani nisap miktarını artan o para orada durabiliyor. Yani susuzluktan çatlayan bir insan orada efendim 50 litre su var, onu efendim içer.
Efendim oradaki litreye dokunmuyor, buradaki sürahideki suyu içiyor. Yani o orada durabiliyor. Gibi genel kaide efendim kişi hayatını sürdürdüğü halde dinimiz diyor ki bak Allah olarak seni yedirdik, içirdik, hayatını sürdürdün. Bu para da kenarda durdu. Bu para duruyorsa şirketlerde böyledir, fabrikalarda böyledir vesaire. Bakıyorsunuz hemen ana paradaki onu düşmeye çalışıyor. Halbuki burada sen çok rahat bir şekilde bunları ödüyorsun. Buradaki yani gelir gider dengesinde hatta artıya bile geçiyorsun. 1 milyon 100'e çıkıyor. Fazlası da var ha. Buradan sen 100 bin lira daha ekle buraya 1 milyon 200 ödeyeceksin sen. Orada niye düşürüyorsun sen bunu? Yani bunu ticaret yapan insanlar ne demek istediğimi çok iyi anlamışlardır. Bu manada gelir gider dengesinde o para kenarda durabiliyorsa ve ona dokunmaya ihtiyacın yoksa onun tamamından, hatta buradan artandan da ekle 1 milyon, 1 milyon 200, 10 milyon, 12 milyon neyse. Çünkü Kur'an-ı Kerim ne diyor? Vellezîne bunlar lizzekati failun.
Fail.
Zekat vermek için çalışırlar diyor. Yani zekat vermeye çalışacaksın diyor Kur'an. Ona gayret etmek gerekir. Evet.
Yani acil talep ediliyorsa eğer bu durumda düşeriz ama acil talep etmiyor, taksitlere bölmüşse bu durumda bu borç yani hesaba katılmaz.
Kenarda duruyorsa, o paraya efendim ihtiyacı yoksa, o paradan borcunu ödeme veya ödeneği o paradan almasını gerektirmiyor ise bu durumda o efendim kenardaki duran paranın tamamından zekat vermesi yerinde olacaktır.
Evet hocam.